Merhaba arkadaşlar. Akıl oyunları serimizde bugün koridoru anlatacağız. Koridor oyunu 2 kişilik ve 4 kişilik oynanabilir. Ben şu anda 2 kişilik olan oyun modelini anlatacağım. Her oyuncunun bir adet piyonu, 10 adet de engeli var. Oyuncular hamle sırası geldiğinde bir engel veyahut da bir piyon hamlesi olarak değerlendirebilir kendi hamlelerini. Kazanmak için gerekli olan durum oyuncunun karşı tarafındaki 9 kareden bir tanesine denk gelmek veyahut da oraya ulaşmaktır. Oraya ulaşan oyuncu kazanıyor. Peki piyon oynama durumları nedir? Piyonlar öne, arkaya, sağa ve sola olmak üzere 4 yöne oynayabilirler. Çapraz gitmek kesinlikle yoktur. Veya engellerin üstünden atlamak yoktur. Engelleri çapraz geçmek kesinlikle yoktur. Ve bilmemiz gereken bir durum var. Eğer ki rakibimize çıkar bir yol bırakmazsak engel koyamayız. En azından bir tane çıkış yolu bırakmamız lazım. Rakibimiz bize sorduğunda evet şuradan gidip ters yöne gidip çıkabilirsin gibi bir savunma oyunu olarak karşılık verebiliriz.
Öğretmenim bir de şöyle bir şey yapabiliriz. Önümüz kapalı, nasıl hareket edeceğiz? Şöyle yana gidelim.
Yana doğru hareket edeceğiz. Çok doğrusun güzel kızım benim. Teşekkür ediyorum bilgi için. Akabinde piyonlar engellerin üstünden atlayabiliyor muydu acaba?
Hayır.
Atlayamıyor. Devam ediyoruz. Bir diğer kuralımız. Sen hamle hakkın geldiğinde veyahut da benim hamle hakkım geldiğimde ben ya piyonumu hareket ettirebilirim ya da rakibimi engellemek için, rakibimin hamle sayısını artırmak için onu engelleyebilirim. Bu oyunda dikkat etmeniz gereken şey sizin kaç hamlede karşıya ulaşacağınız, karşı rakibinizin size kaç hamlede yenme ihtimalinin olduğudur. Bir taktik vermek istiyorum. Eğer ki kendinize bir çıkış yolu bırakırsanız bu sizin için bir avantaj olacaktır. Rakibiniz için de bir avantaj olacaktır. Bunu mantıklı bir şekilde kullanmanızı öneririm. Bütün koridorlarınızı ilk başlarda kullanmanızı önermiyorum. Karşı karşıya gelme durumu en çok karşılaştırılan ve sıkıntı yaratan durum. Mesela hamle sırası yeşilde. Yeşil ileri doğru hamle yaptı. Hamle yaptı. Hamle sırası turuncuya geldiğinde ister yana, sağa, sola, arkaya gidebilir. İsterse rakibin üstünden aynen arkadaşımızın gösterdiği gibi atlayabilir. Bu esnada bir hamle hakkı, yani resmen bir kare hakkı daha kazanmış oluyor. Bu bir avantajdır. O yüzden buna dikkat etmenizi öneririm. Kazanma durumunda karşıya geçmektir. Şimdi ufak bir oyunla başlayalım. Hanımefendi buyurun, siz başlayın.
Birkaç durumu görmeniz için küçük bir oyun oynayacağız. Görüyorsunuz karşıma gelmekten kaçındı ve benim bir hamle öne geçmemi engellemek adına karşıma gelmedi. Güzel. Engellerini erken kullanmıyor. Çok güzel. Böyle mi kullanacaksın yoksa şöyle mi? Tamam. Bakın şu anda benim geçiş yönümü engelliyor. Ama bu esnada bakın gene karşı karşıya gelme durumu oldu. Yan bile olsa benim şu anda geçiş için bir durumum var. İster böyle ilerlerim, ister atlarım. Ama bir durum daha var, onu aktarmak istiyorum. Mesela rakibin yan tarafında engel var. Bu durumda atlayamıyoruz.
Öğretmenim
Sadece çapraz ilerliyoruz. Eğer ki başka yerimiz yoksa. Bunu kaldırıyorum. Durum şöyleydi. Bir saniye. İlerledik. Şöyle mi yapıyorsun?
hayır böyle.
Böyle yapabilirsin istersen. Ben geri dönmek zorunda kalırım. Bakın arkadaşımız şu anda benim çıkışımı engelledi ama sonuç olarak benim bir tane çıkışım var. Şimdi benim bunu iyi değerlendirmem lazım.
Hı. Öğretmenim
En azından bir tane çıkış yolum kalsın. Oyna bakalım.
siz benim şeyimi kapattınız mı önümü?
Yok kapatmadım, hayır. Şimdi kapatıyorum.
Ama öğretmenim artık kapatamadı.
Elini çek de görsünler, tamam mı hamleni?
Sen daha iyi. Sen daha. Öğretmenim hayır, çıkış yolu kalmalı.
Burada var. Bak. Burada çıkışım var.
Ama <laughs> öğretmenim söylesin.
Burada çıkış yolu var.
Oraya geldim yine.
Elini çek de görsünler değil mi nasıl oynadığını? Senin daha engelin var, benim engelim var.
Maalesef öğretmenim.
Güzel.
<gasps> Hayır öğretmenim atlamayın.
Yok, atlamak benim dezavantajım olacaktır. Şimdi hamle sırası bendeydi değil mi?
Evet.
Şimdi
Ya boşu boşuna mı geldim? Ha varmış.
Ben de sizin önünüzü kesmek istiyorum.
Dur, hamle sırası bende ama şu anda.
Öyle oynadınız mı? Kaçsanız bile yine kapatacağım ya. Mecbur kaldım. Öğretmenim ikimizin de 3 3.
Şu anda muhtemelen ben yenileceğim.
Nereye koyabilirim? Şuraya koyar.
Oraya koyamazsın çünkü çıkışım yok.
Öğretmenim burada.
Yok, çıkışım yok oradan.
Ha, doğru. Şuraya.
Tamam sen koy. Dur, bende sıra.
Tamam.
Şuraya mı oynadın? Buraya mı oynadın?
Evet. Evet. Ama öğretmenim çıkışım yok.
Çıkışım var bak, buradan çıkabilirsin.
Şey oynayabilir miyiz?
Oynayabilirsiniz.
Sakın. Öğretmenim taşınız bitsin de görün artık gününüzü.
Sakin ol ya.
Boş boşuna kapattınız.
Sonunda.
Ben de bir tane sizin önünüzü.
Orayı kapatamazsın.
Kapatamazsın.
Orası o. Ha, tamam. Güzel. Orayı kapatamazsın. Çünkü benim çıkış yolum kalmadığı için kapatamazsın.
Öğretmenim siz. Şurayı kapatacağım ama.
Şu anda senin kaç hamlen var ortalama?
Öğretmenim 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yok, 6, 7, 8.
Oo, öğretmenim.
Evet, benim kaç hamlem var?
2.
Yani sadece bir kere daha uzatabilirsin beni. Kaç olur?
Evet, evet, evet. O zaman 1, 2, 3, 4.
Devam edelim bakalım.
Önünüzü keseceğim ama. Taş işte.
Taşın kalmadı.
İşte benim bahsettiğim olay da bu.
Kaybettim.
Engellerinizi erken kullanmayın. Tamam mı?
Öğretmenim sizi de.